Değerli arkadaşlarım merhabalar. Bu dersimizde suç teorisini işleyeceğiz. Ceza hukukunda suç teorisi adlı bölümden eskiden giren arkadaşlarımız da bilirler, hocalarım da çok çok üstünde dururlar. %100 bir soru bekliyoruz diyebiliriz. Bizim için kapsamlı, belli ölçüde zevkli ancak öğrenci arkadaşlarımızın yine de teknik hatalar yapabildiği bir bölüm. Suç teorisinde birçok kavramı tanıtacağız sizlere bu derste. Özellikle suç teorisinde göreceğiniz başlıklar ve suç teorisinde kullanacağımız terimler bu dersimizde sizlere ışık tutsun diye verilecektir. Bir bakalım. Öncelikle suç teorisinde biz neleri işleyeceğiz hocam derseniz artık kastı, taksirdi, kanunilik unsuruydu, hukuka uygun mu değil mi? Daha sonrasında zaten işlemenin peşine neler gelecek? Meşru müdafalar, haksız tahrik, bir sürü başlıktan bahis yapacağız. Peki hocam, suç teorisi dediğimiz husus bizler için niye bu kadar önemli? Değerli arkadaşlar, ceza hukukunun temel felsefesi tam olarak arkamda gördüğünüz unsurlarda yatar. Daha öncesinde genel girizgah yapmışız biz diyebilirsiniz. Bu anlamda suç teorisi, kişinin suç işleyip işlemediğinin anlaşılması veya belli bir kapsamda belli bir dava veya olayı değerlendirirken kişilere vereceğimiz isimleri, kişilere yapacağımız hitabeti doğru kılan bir anlatım olacak bu anlamda. Gelelim bakalım. Genel kavramlarımız var burada bilmeniz gereken. Bu kavramlar hukukun birçok yerinde sizlerle olacak. Bir bakalım neymiş? Fail birinci kavramım olacak. Fail suçun aktif süjesi olarak da anılır. Fail dediğimiz zat suçu işleyen kişidir. Suçu işleyen kişiye biz fail diyoruz. Ve yalnızca gerçek kişiler suçun faili olabilir. Yani baktığımızda tüzel kişiler suçun faili olamaz. Peki hocam, fail suçu işleyen kişiymiş. Bu anlamda fail bizim için temel çıkış noktası olacak. Örneğin insan öldürme suçunda suçun faili öldüren kişidir, katildir. Peki basit bir anlatımla bunu söyledik. Sadece gerçek kişiler suçun faili olabilir. Tüzel kişiler doğrudan suçun faili olamaz. Peki hocam burası da tamam ama bazı suçlar var ki bu suçları yalnızca özel faillik niteliğini taşıyan kimseler işleyebilir. Hocam bir anlatın, bir konuşalım. Öncelikle bu suçlara özgü suç adı veriyoruz arkadaşlar. Özgü suç, mahsus suç da denir. Özgü suç yalnızca belli kişilerin işleyebildiği suçlardır. Ben arkadaşlarıma özellikle soruyorum. Oradan örgünden bir öğrencime diyorum ki ya hocam Sen birine işkence edebilir misin diyorum. Eğer soru sorduğum bir hanımefendi ise kesinlikle ederim öğretmenim diyor. Ancak işkence yalnızca kamu görevlisinin yaptığı ağır muameleye denir. Sıradan bir vatandaşın yaptığı ağır veya insanlık dışı muameleye eziyet denir. İşte işkence yapabilmeniz için esasında bir kamu görevlisi olmanız gerekir. Bu anlamda işkenceyi herkes işleyemiyor. Bu anlamda işkence herkesin işleyebildiği değil, yalnızca belli sıfattaki kişilerin işleyebileceği suçlardandır. İşte işkence özgü suç kapsamında değerlendirilebilir. Peki hocam, rüşvet. Aynı şekilde rüşvet alabilmeniz için de bizim için esasında memur olmanız gerekmekte. Aynı şekilde zimmet, irtikap gibi suçlar yalnızca belli kişiler tarafından işlenebilen özgü suçlardır. Toparlayacak olursam fail suç işleyen kişidir dedim. 2. Yalnızca gerçek kişiler suçun faili olabilir. 3. Bazı suçlar herkes tarafından işlenemez, belli kişiler tarafından işlenebilir. Bunlara ben özgü suç dedim. İşte özgü suçlarda işkence, rüşvet, zimmet ve irtikap örnekleriyle bilinir. Peki, bir de mağdur dediğimiz bir kavram var. Suçun pasif süjesi. Mağdur dediğimiz kavram bizim için gerçekten çok çok önemli bu noktada. Suçtan doğrudan etkilenen kişiye mağdur denir. Suçtan doğrudan etkilenen kişiye mağdur denir. Yani öldürme fiilinde öldüren kişi fail, ölen kişi yani öldürülen kişi mağdur olacaktır değerli arkadaşlarım. Peki hocam burada en kritik soru nedir? Hocam ben birini öldürdüm. Örneğin adaşım İsmail şu an karşımda, onu öldürdüm. Ben failim. Adaşım mağdur. Peki hocam onun annesi, babası, kardeşi veya yakınları, bunlar da mağdur mu? Değerli arkadaşlar, tanıma dikkat ediyoruz. Baktığımızda yalnızca suçtan doğrudan etkilenen kişiye mağdur adı veriliyor. Suçtan doğrudan değil, dolaylı etkilenen kimseye suçtan zarar gören kişi adı veriliyor. Yani ben adaşım İsmail'i öldürdüğümde fail benim, adaşım mağdur, onun yakınları ise dolaylı etkilenenlerdir. Suçtan zarar gören kişi diyeceksiniz buna. Peki hocam, anladık biz. Faili, mağduru, dolaylı zarar gören ya da etkilenenlere suçtan zarar gören kişi diyeceğimizi hepsini anladık, bir problem yok.
Bir kişi bir suçta hem fail hem mağdur olur mu öğretmenim? Esas soru burada başlıyor. Esas sıkıntı burada başlıyor. Öğretmenim, bir kişi bir suçun hem faili hem de mağduru olamaz. Yani bahisi geçen noktada ben kendimi intihar ettim cümlesinde her ne kadar anlatım bozukluğu varsa o kadar da büyük bir saçmalık vardır. Bir kişi bir suçun hem faili hem mağduru olamaz. Peki öğretmenim, biraz daha sohbeti derinleştirelim. Değerli arkadaşlarım, burası kritik nokta. Bir sorumuz olsun. Emrullah askere gitmemek için kolunu kesmiştir. Kendi kolunu kesti. Bu anlamda sorumuz şu olsun. Emrullah fail midir, mağdur mudur, yoksa hem faili hem mağdur mudur? Vallahi yoksa da E seçeneği Emrullah hiçbir şey değil midir? Burada sorumuz şu. Hocam cevabımız ne olacak? Bir kişi bir suçun hem faili hem de mağduru olamıyor zaten. Bu seçeneği eledim. Emrullah fail mi mağdur mu dersen, mağdur dediğimde fail kim olacak? Fail de Emrullah yapmam gerekeceği için bu seçeneği de iptal ettim. Bence Emrullah faildir. Mağdur kim o zaman? Onu askere alamayan devlettir. Bu anlamda ceza hukukuna bakış açınızı bu yönde, bu perspektifte genişletmemiz lazım. Bizim için önemli done bu. Geldiğim yere kadar bir toparlamam gerekirse. Fail suçu işledi. 1. Yalnızca gerçek kişiler suçun faili oldu. 2. Bazı suçları yalnızca belli kişiler işler, bunlara özgü suç denir. 3. Suçtan doğrudan zarar gören kişiye mağdur, dolaylı etkilenene ise suçtan zarar gören kişi denir. Ve bir kişi bir suçun hem faili hem de mağduru olamaz. Geldim diğer bir başlığıma, suçun maddi ve manevi ya da hukuki konusu. Bakalım konuşalım. Suçun maddi konusu nedir hocam derseniz, suçun maddi konusu üzerinde suç işlenen kişi ya da nesnedir. Üzerinde suç işlenen kişi ya da nesneye suçun maddi konusu denir. Peki hocam suçun hukuki konusu nedir? Suç ile ihlal edilen hak veya menfaate hukuki konu denir. Hocam bana bir anlat. İzah edelim. Hırsızlık için Emrullah'ın evine girdim ve cep telefonunu da çaldım evden, biraz para çaldım. Üzerinde suç işlenen kişi ya da nesne çaldığım eşyalardır. Ancak hukuki konusu ihlal ettiğim hak veya menfaattir ki arkadaşlar zilyetlik hakkı veya mülkiyet hakkını ihlal etmiş olurum. Peki hocam biraz daha ilerleyelim. Bütün doneleri işin içine dahil edelim. İzahat şu olsun. Ben Emrullah'ı öldürmek maksadıyla evine girdim. Ve Emrullah'ı öldürdüm. Emrullah öldü, fail benim. Mağdur Emrullah. Emrullah'ın yakınları suçtan zarar gören kişi dolaylı etkilendiler. Suçun maddi konusu üzerinde suç işlenen kişi ya da nesne, yani yine Emrullah. İhlal edilen hak veya menfaat yani hukuki konu ise yaşama hakkı. Aynı şekilde yaralasaydım ne olurdu? Vücut bütünlüğünün bozulması hususu olurdu. Bunlar benim için önemli. Peki hocam anladım ama ya burada bir sıkıntı var. Az önce verdiğiniz örnekte Emrullah'ı öldürdünüz. Mağdur Emrullah'tı. Üzerinde suç işlenen kişiydi. Yani maddi konuda Emrullah'tı. Ama hırsızlıkta Emrullah'ın evine hırsızlık için girdim, çaldım bir şeylerini. Yine fail benim, mağdur Emrullah ama bu sefer maddi konu çalınan nesneler. Üzerinde suç işlenen kişi ya da nesne dedik maddi konuya. O zaman mağdur ile maddi konu bazı olaylarda örtüşebiliyor ancak ayrımını terimsel olarak şöyle yapabiliriz. Suçun mağduru her zaman kişidir, maddi konu kişi ya da nesnedir. Bunu unutmuyorsunuz. Burası benim için çok çok önemli. Peki hocam buraya tekrar döneriz. Genel kavramları biraz daha ayrıntılandırdık. 2. Tipiklik. Diğer bir deyimle kanunilik unsuru. Öğretmenim, dersin ilk başlığında ya da ilk videolarda, ilk derslerde gördüğümüz kanunilik unsuru mu? Değil. Farklı bir şey mi? O da değil. Hocam ne demek istiyorsunuz? Anlatın. Abi bizim baştan beri gördüğümüz kanunilik ilkesi şunu izah ediyordu bize. Yalnızca kanunda açıkça suç sayılan fiiller cezalandırılabilir diyordu. Esas mantık buydu. Yalnızca kanunda açıkça suç olarak düzenlenen fiillere suç diyebilirsiniz diyordu. Mantık buydu. Hocam buradaki kanunilik ilkesi ya da diğer bir deyişle tipiklik ne? Az önce saydığım hususların bir tık evrim geçirmiş hali. Yani hocam olay şu. Kanunun açıkça düzenlemiş olduğu suç fiiliyle dış dünyada gerçekleşen fiilin örtüşmesidir. Yani kanun bir davranışı veya fiili suç olarak nitelendirmiş, sen de dış dünyada bir fiil yapıyorsun.
Kanunun yazdığı fiille senin dış dünyada gerçekleştirdiğin fiil örtüşüyor mu? Tipleri aynı mı? İşte biz buna tipiklik unsuru gerçekleşmiştir deriz. Örneğin Türk Ceza Kanunu 81. maddede öldürme suçundan dolayı kişiye müebbet hapis cezası verilir demektedir ve söz konusu durumda öldürmeyi bir suç olarak açıkça ve net bir şekilde düzenlemiştir. İşte sen de gidip dışarıda birini öldürdüğünde senin dış dünyada gerçekleştirdiğin fiille kanunda yazan fiil örtüşmüştür ve tipiklik unsuru gerçekleşmiştir deriz. Burası benim için çok çok önemli bir nokta. Peki hocam burası esas hususlarımızdan birisidir. Ne söylemek istersiniz derseniz de değerli arkadaşlarım şunu bilin. Çözeceğiniz bütün olay örneklerinde neredeyse %99.9'unda tipiklik unsuruna hiç bakmayın bile, zaten gerçekleşmiş olanı verecekler size. Peki hocam burada bir az detay olduğunu düşünsek de bir notumuz olsun. Sözde suç ve işlenemez suç tipikliği ortadan kaldırır demişiz. Değerli arkadaşlarım, sözde suç ve işlenemez suç tipikliği yani kanunilik ilkesini yok eder diyoruz. Hocam bu sözde suçtan ve işlenemez suçtan biz ileriki derslerimizde bahis yapacağız ama şöyle bir şey diyelim. Küçük bir bahis olsun. Sözde suç, diğer adı mefruz veya hayal suç olarak bilinir. Basit mantıkla sözde suçu izah edeyim. Kişi suç işlemediği halde suç işlediğini zannediyor. Örneğin zinanın suç olduğunu düşünüyor ve zina yaptığında suç işlediğini düşünüyor. Veya Türk Medeni Kanunu'nun ilgili maddelerini bilmeyen bir kimse eşini kaybetti ve eşini vefatından sonra evliliğinin kendiliğinden sona erdiğini de bilmiyor. Hala evli olduğunu düşünerek bir başka kimseyle evleniyor. Yani yaptığı evlilik hali hazırda devam eden evliliğinin üstüne ikinci evlilik gibi adamın hayalinde. Aslında suç yok, eski evliliği kendiliğinden sona erdi. İşte kişi suç işlemediği halde suç işlediğini zannediyorsa işte sözde suç olgusu mefruz ya da hayal suç olgusundan bahsediyoruz. Böyle bir suç esasen maddi açıdan yok. 2. İşlenemez suç. İşlenemez suçta da bizim temel felsefemiz şu. İçinde bulunan hal, vaziyet veya kullanılan araçlar itibarıyla suçun işlenebilme ihtimalinin olmadığı bir durumdan bahsediyoruz. Örneğin klasik örnekler iğnesi kırık tabancayla birinin öldürülemeyecek olması gibi ya da Ersin yerde ölmüş vaziyette duruyor, ben de onu uyuyor zannediyorum. Çekiyorum silahı, sıkıyorum kafasına. Zaten ölmüş birini öldüremem.
Gibi hususlar değerli arkadaşlar işlenemez suç olgusuyla tanımlanır. Tabii ki ileride ayrıntılandıracağız bu hususları diyelim değerli arkadaşlar. Tipiklik olgusu da bu. Bu dersin temel başlıkları genel kavramları öğrenme ve tipiklik yani kanunilik hususuna özellikle değinme üzerineydi. Ancak gelin biz diğer derslerimizde neler göreceğiz? Bir de buradan bakalım. Toplu bir şekilde suç teorisi de işleyeceğimiz ana başlıkları burada verelim. Hocam maddi unsurlar. Maddi unsurlarda fiile bağlı olarak gerçekleşmiş iki tane hususum var. Hareket ve netice. Hocam hareket ve netice olmalıdır. Ancak bir hareket bir netice olması yetmez. Bir de hareket ve netice arasındaki bağı sağlayan illiyet bağı olmalıdır. Hocam bana küçük bir örnekle illiyet ya da nedensellik bağının ne olduğunu izah et. Hocam hareket netice olmalıdır. Ancak hareket ve netice olması yetmez sadece. Bu hareket ve netice arasında bir neden sonuç ilişkisi olmalıdır. İşte hareket ve netice arasındaki neden sonuç ilişkisine biz illiyet bağı, bir diğer de işte nedensellik bağı diyoruz. Bir anlatayım. Değerli arkadaşlar, ben Emrah'ı öldürmek maksadıyla silahı çektim. Tam ateş edeceğim. Ediyorum, ediyorum, edemeden yıldırım çarptı, öldü. Evet, bende bir hareket var. Evet, bir de netice var, öldü. Ancak benim hareketim nedeniyle mi öldü? Yıldırımdan dolayı mı? Yıldırımdan dolayı. İşte diyoruz ki burada nedensellik bağı yoktur ve olaydaki maddi unsurlar yetersizdir suç oluşumu için. Önemlidir. Ancak ben Emrah'ı öldürmek maksadıyla silahı doğrulttum, ateş ettim, öldü. İşte değerli arkadaşlarım, diyorum ki hareket var. Evet, netice var, öldü. Ve benim hareketim nedeniyle mi öldü? Evet, işte bu olayda illiyet bağı kurulmuştur. Hareket ve netice arasında neden sonuç bağlantısı vardır. Hocam zaten hareket demek, özür diliyorum, netice demek bu hareketin dış dünyada meydana getirdiği değişim demektir. İşte bu değişime kadar giden yolda illiyet bağıyla ifade edilir ve illiyet bağı dediğimiz şeyi biz anlatsak da Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmemiş bir kavramdır veya kurumdur.
TCK 5237 sayılı Türk Ceza Kanunu illiyet bağını düzenlemiyor, buna yer vermiyor. Peki hocam hareket, biraz hareketten de bahsedelim. Hareket kendi içerisinde icrai ve ihmali hareket olarak ikiye ayrılır. Hocam icrai hareket mantığı nedir? İhmali hareket mantığı nedir? Hocam icrai hareket ya da icra demek ne demek? Kanun yapma dediği, yasakladığı bir şeyi yapmak demek. İhmali yap dediği şeyi yapmamak demek. Kısacası icrai ve ihmali hareketler noktasında icrai hareket yapmak şeklinde oluşur. İhmali hareket ise yapmamak şeklinde oluşur. Hocam bütün öğrenci arkadaşlarım neredeyse şu ihmalle şuradaki taksiri aynı zannediyor. Dikkatli olun. Buradaki temel felsefeye dikkat edin. Bundan sonraki derslerimizi anlayabilmeniz için kesinlikle bu videoyu özellikle incelemeniz, her bir noktasına dikkat etmeniz gerekmekte. Döndüm buraya. Hocam icrayı yapmak, ihmal yapmamak. Hele bir anlatın hocam. İhmal, icra nedir? İzah edelim. Az önce ben Emrah'ı silahla öldürdüm. İcra mı? İhmal mi dersen bak yaptım, hareket ettim, icra ettim. İcrai hareket. Hocam ben Emrullah'ın evine hırsızlık için girdim. İcrai hareket. Hocam ben böyle dururken Özgür Hoca bana İsmail kafanı eğ de aynaya bakayım dedi. Saydı, sövdü, icrai hareket, hakaret suçu. Peki hocam ihmali hareket ne? İhmali hareketi hemen veriyorum. Bizim Ersin var, genel yayın yönetmenimiz. Biraz göbeklidir. Hatta yer yer biraz da desem ayıp olur. Göbeğin Ersin'i var gibi bizimkisi biraz. Can kurtaranlık yapıyor. Karapürçek'te deniz olduğunu zannediyor diyelim. Abi can kurtaran böyle omuzlar geniş, cool takılıyor. Burada düdüğü var. Gayet cool. Sandala bindi şöyle etrafı bir kolaçan edeyim dedi. Yaktı cigarayı da. Tam çekerken arkada bir tane hanımefendi boğuluyor. Kurtarın beni diyor. Ersin gördü. Ulan dedi ben atlarsam bu göbek beni de onu da batırır dedi. Aman dedi, sigarayı da üstüne attı. Ve müdahale etmesi gerekirken müdahale etmedi ve kadın öldü. Baktığımızda değerli arkadaşlarım ne oldu? Ersin fiili suçu ihmali hareketle işlemiş oldu. Yapmadığı için. Hocam bir başka deyişle bir örnek daha vermek gerekirse.
Emrah. Hortumcu Emrah deriz biz ona. İtfaiye görevlisi ve itfaiye görevlisi olarak hortumu da hortumsuz yaşayamıyor. Kolunun altına almış, sigarayı yakmış, böyle mahallenin kenarında bekliyor. Hortum burada. Bir anda hasmı olan X kişisinin evinin yandığını görüyor ve pıt diyor, sigarayı atıyor ve hortumu toplayın la gidek diyor ve gidiyor. Değerli arkadaşlar, evde yanıyor, kül oluyor, belki birileri yaralanıyor, ölüyor. Müdahale etmesi gerekirken etti mi? Hayır. İşte biz buna ihmali hareketle işlenmiş suç diyoruz. Klasik örnekleri bunun daha çoktur. Tabii ki ayrıntılandıracağız. Bir sonraki dersimizde harekete göre suç tiplerini işleyeceğiz. Suç başlıklarını işleyeceğiz. Bu anlamda annenin bebeğe süt vermemesi, bebeğin ölmemesi gibi hususlarda yine ihmali harekette işlenmiş suçlardır. İhmal yapmamak demektir. Arkadaşlar netice dış dünyada bu hareketin meydana getirdiği değişimlerdi. Ve neticeye göre suçlar, harekete göre suçlar başlıklarını tahtada görüyorsunuz. Özellikle her birini işleyeceğiz. Öğretmenim buradan çok soru çıkar mı bekliyor musunuz? Ya seçimlik hareketli suçtan bir tane soru gelmişliği var. Ama doğrudan kombin bir şekilde ekstra bir soru gelir mi? Çok düşünmüyorum, çok zannetmiyorum. Özellikle bu ani kesintisiz suç ayrımından soru geldi. Bazı yerlerde yorum sorusu sordu özellikle. Yine bir sonraki dersimizde söyleyeceğim, bilginiz olsun. Ve nedensellik bağı. Nedensellik bağı bizim için çok önemli. Değerli arkadaşlar, eğer nedensellik bağı yoksa kesinlikle ve kesinlikle biz orada suç olgusundan bahsedemiyoruz. Bu önemlidir. TCK'da düzenlenmeyen bir kurumdur. Hocam bir anlat. Ben hasmım Musa'yı öldürmek maksadıyla silahı doğrulttum. Ancak tam sıkacakken yoldaydı, araba çarptı, öldü. Bak hareket var, netice var ama benim hareketimden mi yoksa arabadan dolayı mı öldü? Benim hareketim dışında olan arabanın çarpmasından dolayı öldü. İşte biz buna nedensellik bağında kopma diyeceğiz. Bu anlamda da sorumluluk doğurmayacağız. Hocam bir daha örneklendirir misin? Örneklendirelim. Bir de bizim Musa Hoca var. Böyle şişme yatak gibidir. Mustafa Özarslan'a da benziyor, bayağı çirkin de bir şey. İktisattan tanıyacaksınız. Değerli arkadaşlarım, onu öldürmek maksadıyla silahı doğrulttum. Tam ateş edeceğim sırada yıldırım çarptı, öldü dedim. Bakın hareket netice olsa da benim hareketimden kaynaklanmıyor, nedensellik bağı kopmuş derim. Ya da nedensellik bağı yok derim burada. Hocam biraz daha şekillendirelim. Ben Musa'yı öldürmek maksadıyla silahımı doğrulttum.
Silahı da ateşledim. Yaralı olarak hastaneye kaldırılıyordu. Ambulans şoförünün dikkatsizliğinden dolayı kaza yapması meydana geldi. Kazada Musa beyin kanamasından öldü. Bakın hocam, teşebbüs olgusuna varmıyorum. Genel konuşuyorum şu an. Benim ölüme ilişkin cezai bir sorumluluğum yok. Doğrudan öldürmeden sorumlu değil. Neden? Hocam benim hareketim var ama neden dolayı öldü? Ambulans şoförünün dikkatsizliğinden dolayı. Hastaneye kaldırıldı. Hastanede çıkan yangından dolayı öldü. Bakın. Yangından öldü bu sefer de. Az önce kazadan ölmüştü. Yani benim silahı ateşlememden demiyorum. İşte biz buna nedensellik bağında kopma diyoruz. Ya da hemşirenin veya sağlık görevlisinin ihmalinden, yanlış ilaç vermesinden dolayı öldü. Hareket netice eyvallah var. İleride teşebbüse kadar vardıracağız ama şu an midenizi veya aklınızı bulandırmak istemiyorum. İşte biz buna nedensellik bağında kopma diyoruz. Yaptığınız fiille meydana gelen sonuç arasında bambaşka bir fiil var. Bambaşka bir neden var. Ve bu nedene bağlı olarak suç gerçekleşiyor ve sizin fiilinizle bağ kopuyorsa işte biz buna nedensellik bağında kopma diyeceğiz. İleride tabii ki ayrıntılandıracağımızı da söylemiştik. Değerli arkadaşlarım, suçun manevi unsurları Türk Ceza Kanunu 21 ve 22. maddelerde düzenlenmiş olan kast ve taksir üzerinedir. Kast, suçun kanuni tanımındaki fiilin bilerek ve istenerek gerçekleştirilmesi olarak bilinmektedir. Ve bilme ve isteme unsurları bizim için esas unsurlar olacak. Öğrenci arkadaşlarımıza bu tanımı yaptıktan sonra hele bir kast tanımı söyleyin de şeref duyalım yaptığınız tanımdan diyoruz ama burada bilerek ve isteyerek diyoruz ya, öğrenci hemen bir tanım yapıyor bilmeden, istemeden diye bir tanım yok. Diyor ki Türk Ceza Kanunu, suçun kanuni tanımındaki fiilin dikkat ve özen yükümlülüğüne aykırılık dolayısıyla netice istenmeden gerçekleştirilmesine taksir denir diyor. Yani taksirde sadece netice istenmez. Bilme unsuru olabilir de olmayabilir de. Buna ilişkin doğrudan bir koşul şart sunmamış bize. Benim için önemli olan hususlar burada bu taksir kast olayında sadece esas kurucu unsurların burada olduğunu biliniz ve tabii ki ayrıntılandıracağımızı da tekrar vurgulayalım. Kastın türleri var gördüğünüz üzere: genel, özel kast, ani tasarlama kastı, başlangıç sonradan kast, doğrudan kast, dolaylı ya da olası kast ayrımından bahsedeceğiz. Taksirde de bilinçli ve bilinçsiz taksir olarak ikiye ayırıp işleyeceğiz dersimizi. Hukuka aykırılık boyutuna gelelim. Olayda veya somut olayda Mevcut durumda hukuka uygunluk nedeninin olmaması ya da cezalandırılabilir bir husus olmaması hususundan bahsedeceğiz. Olay şu ki değerli arkadaşlarım, suç olmayan bir şeyi cezalandıramazsınız. İleride biz kusur yeteneğinden veya isnat yeteneği dediğimiz husustan ve başlıktan da bahsedeceğiz. Kişi 12 yaşını doldurana kadar işlediği fiil suç arz etse bile ceza almayacak. Cezalandırılabilir olmalıdır ki hukuka aykırılık gerçekleşsin ve suç olgusu unsur açısından tamamen doyuma ulaşsın. Bu anlamda hukuka uygunluk nedenlerinden de bahis yapacağız burada. Hukuka uygunluk nedenleri başlığını ekstra bir ders olarak anlatacağım sizlere. Tabii ki Türk Ceza Kanunu'nda 5237 sayılı TCK'da kesinlikle böyle bir başlık yok. Ama hala çıkmış soruları çözüyorsunuz ve hala muhtelif iki sorunun olması, bu başlığa yer veren sorunun çok çok olması bizi de anlatmaya itiyor. Hak verirsiniz ki. Bunlar da esasında bizim için 4 tane ama 2 tane de özel durum için anlatacağım. İlgilinin rızası, hakkın kullanılması, meşru müdafaa, kanun hükmünü icra, ıstırar hali ve amir emri dediğimiz başlıklar. Bunlar hukuka uygunluk nedeni, ceza almaya engel durumlar. Bunlardan birinin de olmaması gerekiyor ki suç oluşsun, ceza verilsin değerli arkadaşlar. Şimdi bu dersin temel felsefesini özellikle tekrar tekrar belirtmek istiyorum. Suç teorisinde göreceğimiz temel kavramlara şöyle bir göz attık. Temel bir mantık yerleştirdik. İleride detaylandıracağımızı söyledik. Ama esasen genel kavramlarımı ve tipikliği unutmuyorsun arkadaşım. Genel kavramları ve tipikliği. Fail suç işledi. Yalnızca belli kişilerin işleyebildiği işkence, rüşvet, zimmet, irtikap, ihtilas gibi suçlar özgü suçlu, herkes işleyemiyordu. Yalnızca gerçek kişiler suçun faili olabiliyordu. Suçtan doğrudan zarar gören kişi mağdur, dolaylı etkilenen kişi suçtan zarar gören kişi olacaktı. Bir kişi bir suçun hem faili hem mağduru olamıyordu. Lütfen dikkat et. Maddi konu üzerinde suç işlenen kişi ya da nesne, hukuki konu suç ile ihlal edilen hak veya menfaat idi. Ve bir not vermiştik. Maddi konu kişi ya da nesneydi. Mağdur ise değerli arkadaşlarım yalnızca kişiydi. Bilginiz olsun. Şimdilik huzurlarınızdan ayrılıyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Esen kalın.